Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde bebeklere hitap eden güzel ve çok kolay bir tarifimiz var. Elma suyunun yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz gerekli malzemeye bir göz atalım. iki adet sulu elma. Elma suyu için gördüğünüz gibi sadece bir malzememiz var. O da elma. Şimdi soyarak başlayalım. Şimdi rendenin ince kenarıyla rendeliyoruz. Şimdi temiz bir tülbentimiz her zaman mutfakta vardır. Özellikle de çocuğu olan annelerin bu tarifi mutlaka yapmasını öneriyoruz. Eski, basit fakat her zaman geçerli bir tarif. Çünkü C vitamini içeriyor ve çocuklarımızın iskelet yapısının güçlenmesinde, bağışıklık sisteminin savunmasına büyük ölçüde elma suyu katkıda bulunuyor. Çabuk hareketlerle sıkıyoruz. Diyeceksiniz ki Banu Hanım katı meyve püresi varken niye bu işlemi yapıyoruz? Her zaman her yerde bu cihazı bulamayabiliriz. Evet. Kararmaması için hemen biberonumuza aktarıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve bebeğe biberonla veriyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde bebeklerin zevkle tüketebileceği güzel bir tarif paylaştık. Elma suyunun yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bebeklere tattırmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.